Burası imza atalım.
Aynen.
Ondan sonra şey alayım ben.
Evet. Hayırlı olsun başkanım. Açalım mı bunu da? Kapatalım mı?
Dosyaları da, da, da. Ha şöyle dosyaları birbirimize veriyoruz.
Şöyle. Evet.
<laughs> Öyle mi oldu?
Şöyle yapalım. Şöyle yapalım başkanım. Tuz, tuzla gözüksün yani.
Teşekkür ederim.
Tamam. Hayırlı olsun.
Şey gümüşten.
Evet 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 başkanım.
Bu da güzel bir yöntem oldu.
Çok güzel, evet.
Teşekkür ederim.
Başkanım, sizi tekrar alabilirsek yoracağız biraz.
Ha. Evet, size bunu vereyim.
Olsun başkanım.
Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun başkanım.
Tamam. Evet.
Tamamdır başkanım.
Bunu artık sen
Başkanım. Tamamdır efendim.
bu yaptı onun için diyorum. Bizim Suat Başkan Bayburt. Bayrak ve Kur'an. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Bismillahirrahmanirrahim.
Başkanım şu bozuyor.
Evet, bunu da vereyim ben sana. Evet, böyle şey yapalım. Evet arkadaşlar.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Tamamdır başkanım.
Bugün üç imza attık ve çalışanlarımızla beraber Tuzla'ya hizmet sunduğumuz e, arazide ve bütün e, kurumsal olarak yapmış olduğumuz tüm hizmetlerde emeği olan personelimizle, işçi ve memurlarımızla ilgili üç imza attık ve onların almış oldukları alın terlerini, akıl terlerini karşılamak adına da biz e, enflasyonun hesabının üzerinde ve onları hayat standartlarının altına düşürmeden yaşamalarını, yaşam standartlarını sürdürebilmeleri için elimizden geleni yaptık. Hayırlı olsun. Ee, biz çalışanlarımızla beraber Tuzla halkına en iyi hizmet üretebilmek için gayret ediyoruz. Çalışanlarımızı da düşünüyoruz. Tüm Tuzla halkı da beraber en iyi yaşam standartlarını yakalamak için gayret ediyoruz.